Merhaba arkadaşlar. Bu sefer sizlerle son kez bir kez daha Dubai çikolatası deniyoruz. Bu sefer ama çakma değil. Ne Ülker'inki ne de Elit'inki. Gittim gerçek aldım kanka. Biraz
Arkadaşlar kusura bakmayın. Biz hep Dubai çikolatası yiyoruz da.
biraz pahalı. Biraz pahalı ama
Abi şurada ne yazıyor? Bak altı, altına.
biraz pahalı arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Şimdi fiyatını söylemeyeyim.
Oğlum çok... Oğlum.
Ama yani kendisine göre pahalı, verdiğim paraya değer mi bilmem.
Oh.
Çikolatamız şu şekilde.
<coughs>
Güzel gözüküyor. Şimdi açalım biz.
Dört, dörtlüğü bana mı vereceksin yine?
Bu, bunu nasıl yapmışlar lan? Kırılmasın diye herhalde.
Evet abi kesin.
Oğlum ben bunu nasıl açacağım?
Oğlum biz bunu nasıl açacağız?
Ha. Ha. Bir yeri varmış, açalım. Aha. Asıl gelelim o yere. Vakit daralıyor Dubai çikolatası. Oo, abi şuna baksana.
Evet abi.
Gerçek. Neyse hadi kırıyorum. Bismillah.
Daha Oo, ön kralları bu.
Uy. Oğlum.
<laughs> La oğlum sümüklü be.
Baksana. Oha lan bu çok akışkan. Tut şunu.
Oğlum
Dur önce bir tadına bakacağım. Dur.
biz oğlum biz bunu ne oluyor la?
Bismillahirrahmanirrahim. Yani
Oğlum bakayım tadını şurada.
tadı ağzıma kaldığımda çok kötü geliyor.
Hı.
Ama sonradan güzelleşiyor bak. Şu an kötü, iyi gelecek bak.
Hmm.
Abi bu ne?
Evet ya.
Ya dikkatli ya.
Çok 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 çok. O çok güzel.
Verdiğim paraya değer mi ben anlayamadım yani. Yani tam beğenmedim abi. Ülker'inkinden iyi ama.
Abi şunu sen ye.
<laughs>
Elim dolu elim.
Niye? Lan kırılacak düzgün ya.
Nasıl yiyeyim başka?
Ya bu iğrenç bir şeymiş lan. Almayın. Gittim buna o kadar para verdim ya. Ülkerinkinden kötü ne bu?
Beğenmedin mi?
Hı hı.
Nesi var bakayım?
Tadı kötü.
Ver. Ee, erimiş mi ne?
Aa, ata yemedi.
Midesi. Aa, halıya mı yapıştırdınız?
Aldım onu.
iki yüz lira şuna verdiniz.
Buram çok acıyor ya.
Geçer, yapacak bir şey yok.
Elim battı senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
Hı.
Bunu elime verdin.
Öyleymiş.
Güzel değil. Beğenmedim ya. Şu kırma noktası güzeldi tek. Neyse bu part birdi.
Kalsın dedi. Beş kere o yazıyor dedi.
Part birdi bu. Ellerim zaten battı. Part ikisi gelecek. Bak gelecek. Ama bu videoya üç beğeni gelirse.
Ile
Ya sizin için gidiyorum. Bunlara bu kadar para veriyorum ya. Bir beğeni almıyor lan.
K K T
Tadı iğrenç. Kesinlikle öyle önermem. Şu Dubai çikolatasını beğenenler nasıl yiyorsunuz lan? İğrenç bir şeymiş bu ya.
K
Annem de tattı zaten.
T
O da beğenmedi.
T
Ya çikolatası güzel ama içi çok kötü. İğrenç.
Ü
Baksana elimde iğrenç bir şey. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.